Santorini'deki yanardağ patlarsa ne olur? Son bir haftadır Ege kıyılarında yaşanan depremleri duymuşsunuzdur. Santorini'nin çevresinde bir günde 1000'den fazla sarsıntı yaşandı. Durum o kadar ciddi görünüyor ki Yunanistan bu bölgede OHAL ilan etti. Okullar tatil edildi, birçok insan adayı terk etti bile. Santorini adası Ege Denizi'nde bulunan Yunanistan'a bağlı bir turizm adasıdır. Muğla'ya 180, İzmir'e 250 kilometre uzaklıktadır. Olası sonuçları şehirlerimize de çok büyük zararlar verebilir. Santorini'deki yanardağ yani Thera yanardağı patlarsa hem yerel hem de küresel ölçekte ciddi sonuçlar doğurabilir. İşte olası etkiler. Patlama, Santorini ve çevresindeki adalarda yaşayan insanlar için büyük bir tehdit oluşturur. Lav akıntıları, piroklastik akıntılar ve zehirli gazlar can kaybına neden olur. Patlama adadaki yerleşim yerlerini, turistik alanları ve altyapıyı yok eder. Yanardağ patlaması Ege Denizi'nde tsunami'ye neden olabilir. Bu tsunami Santorini'nin yanı sıra Yunanistan'ın diğer adalarını ve Türkiye'nin batı kıyılarını da etkileyebilir. Ege Denizi'ne kıyısı olan şehirler çok büyük yıkımlara maruz kalabilir. Volkanik kül Yunanistan ve Türkiye'nin batı kıyılarında tarım arazilerine zarar verir. Ayrıca deniz ekosistemi de olumsuz etkilenir. Büyük bir patlama stratosfere yayılan zehirli gazlar nedeniyle küresel sıcaklıklarda geçici bir düşüşe neden olabilir. Bu tarım üretimini etkileyebilir ve gıda kıtlığına yol açabilir. Dünya üzerinde su ve buğday kıtlığı olur. Belki de dünyamızda su savaşları başlayabilir. Allah'ın bize bahşettiği suyun önemini şu an hissetmiyor olabiliriz. Çünkü elimizin altında istediğimiz zaman suya erişebiliyoruz. Ama eğer bu volkanik patlama yüzünden sular çekilirse bunun eksikliğini her yerde hissedebiliriz. Turizm, Santorini'nin ekonomisinin büyük bir bölümünü oluşturur. Patlama bölgedeki turizm endüstrisini uzun süreli olarak olumsuz etkiler. Santorini'deki Thera Yanardağı'nın M.Ö. 1600 civarında gerçekleşen patlaması Minos uygarlığının çöküşüne katkıda bulunmuş ve Akdeniz'de büyük bir etki yaratmıştı. Benzer bir patlama modern dünyada da benzer etkilere yol açabilir. Santorini'deki yanardağın patlaması hem yerel hem de küresel ölçekte ciddi sonuçlar doğurabilecek bir doğal afettir. Bu tür bir olayın etkilerini azaltmak için erken uyarı sistemleri ve acil durum planları büyük önem taşır. Şimdi patlamasa bile elbet bu yanardağ bir gün patlayacak. Umarım bu sıra dışı olaya şahit olmayız. Allahü Teala bizi ve insanlığı böyle bir felaketten korusun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.